Merhaba çocuklar. Bugünkü L G S denememizin matematik çözümlerle beraberiz. Birinci soruda diyor ki sağlıklı erkeklerdeki al yuvar sayısı beş ila altı milyon arasında olur. Kadınlarda ise dört ila beş milyon arasında olur. Anemi hastası olan bireylerde al yuvar sayıları normal değerlerin altındadır. Buna göre baktığımızda beş milyon ve altı milyon laflarında kaçar sıfır olduğunu bilmemiz gerekiyor. dört çarpı on üzeri altı, beş çarpı on üzeri altı, altı çarpı on üzeri altı. Yani kuvvetteki sıfırları altı yapmalıyız. Şimdi baktığımızda kadınlarda dört virgül sekiz demiş, doğru. Erkeklerde beş virgül sıfır iki beşten fazla doğru. Erkeklerde beşten az dört virgül seksen iki hatalı olur. Kuvveti yedi, kuvvetini altı yaptığımızda üç virgül sekiz çarpı on üzeri altı kadınlarda dört ile beş arasında olacaktı. Burada az olmuş, yine olmaz. Bir virgül kaydırdığımızda dört virgül yetmiş iki çarpı on üzeri altı doğru. Bir virgül kaydırdığımızda dört virgül altı çarpı on üzeri altı yanlış olur. üç kişi hastadır. Geldik ikinci sorumuza. Diyor ki benzin deposunun göstergeleri eş bölmeleri gösteriyor. Görsel birden görsel ikiye geldiğinde bir, iki, üç, dört bölme geldiğinde dört üzeri sekiz litre benzin alabiliyor ise bir bölmesi dört üzeri dört litre benzin alır. E zaten bir bölmemiz vardı burada bizim benzin olan dört üzeri yedi. O da iki üzeri on dört yapar çocuklar. Cevabımız Adana şıkkıdır. Üçüncü soru bu denemenin en kaliteli sorularından birisidir çocuklar. Burada pembelerden iki tane, burada üç tane var. Pembelerin her birine x dersek eğer mavinin boyu iki x artı üç kök iki. Arkadan baktığımızda mavinin boyu üç x eksi kök iki. Solda maviler eşitse sağdaki denklemler de birbirine eşittir. iki x artı üç kök iki eşittir üç x eksi kök iki. Al gülüm, ver gülümden x dediğimiz dört kök iki. Yani pembenin boyu dört kök iki. Pembe dört kök iki ise mavinin boyu on bir kök iki yapar çocuklar. on bir ile dördü topladığımızda on beş kök iki olacaktır. Geldik dördüncü sorumuza.
Grafik sorularında eğer sorun yaşıyorsanız hala ya da hafif bir takıntı yaşıyorsanız lütfen cümleleri daire grafiğinde tek tek okuyun. Hüsrev'in deneme sınavında derslerden doğru sayılarını gösteriyor. Bir sütun grafiği. Sütun grafiği Hüseyin'in doğru sayılarını gösteriyor. O zaman yazıyorum. Türkçeden on beş tane. Türkçe on beş. Matematik yirmi. Bakın yirmiyi hocam yüze mi yazacağım, yüz ikiye mi yazacağım? Kim aslında renkleri eğer ki karıştırırsanız direkt sayının bölünen değerine yazın, daha rahat görürsünüz. yüz yirmiye bölünür ama yüz ikiye bölünmez. Daha sonrasında fen bilgisi on yedi tane. yüz iki olan yere on yedi yazıyorum. Daha sonra sosyale, alttaki kalan sosyaldir. Sosyalde hocam kaç puan yaptı? Çıkardığımızda doksan sekiz yapar. doksan sekiz derece sosyal netlerimiz on dört tane. Şimdi bana diyor ki bir sorunun cevabı hangisinde en fazladır? Matematik yüz dereceyi gösteriyordu. yirmi soru yaptığında yüzü yirmiye böldük. Matematik beş puan. altmışı on beşe böldük. Türkçemiz dört puan. Fen bilgisi yüz ikiyi on yediye böldük. Tam bölünmek zorunda o yüzden. Birbiriyle hocam renkler tam belli olmuyordu. Gerçek sınavda olacaktır ama gözümüzden kaçacak hiçbir şey yok. Her zaman için dikkatliyiz. doksan sekizi on dörde böldüğümüzde yedi puan yapar. En çok puanı sosyal dersinden almıştır. Geldik beşinci soruya. Klasik sorulardan biri olmuş. Baktığımız zaman dört tane sıfır var. Yani bu sorunun kök dışına çıkmış değeri yüz kök beştir. Size her zaman bunu öğrettim. Bakın paydaları on ve yirmi ise paydalarını eşitleyin. altı bölü yirmi. Diyor ki kapının yüksekliğinin üst noktasının uzaklığı kapının yüksekliğine altı bölme. Alt kısmına uzaklığı dokuz bölme. Tamamına paydası yirmi olduğu için yirmi x dedik. O zaman hoş geldin yazısının yazılı olduğu yer ise beş x'tir. E şimdi yirmi x yüz kök ikiyi gösterir ise beş x kaçı gösterecek? yirmiye beş, dörde böldük. yüzü de dörde böldüğümüzde yirmi beş kök beş yapacaktır.
Geldik altıncı sorumuza. Kanaldaki programların izlenme süreleri verilmiştir diyor. Altta bize bir bilgi vermiş. Şurada. Diyor ki T kanalı pembe ile R kanalı mavi ile gösterilmiş. Dikkat edin. T kanalının yayınlanan birinci program süresi R kanalının yayınlanan birinci program süresinden on dakika uzundur. Burada fark ettiysek iki bölmemiz var çocuklar. Birbirinden fazla olan iki bölme var. iki bölme eğer on dakika ise her bölmesi beş dakikadır. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kere beş otuz dakika. Diğeri kırk dakika oldu. Birinci program dokuz, dokuz kırk arası. İkinci program dokuz kırkta başlayacak. Birinci program dokuz otuzda bitti. İkinci program dokuz otuzda başlayacak. Geldik. bir, iki, üç, dört, yirmi dakika. dokuz elli yaptı. Üçüncü program dokuz ellide başlayıp devam edecek. Gelelim ikincinin saymaya, T'yi saymaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, otuz beş dakika yapar. O da on, on beş olur. Üçüncü programda on on beş ile başlayacak. Buna göre diyor ki saat onda, burası on on beşte, saat onda T kanalı ikinci programı gösterirken R kanalı üçüncü programı gösterecektir çocuklar. Yedinci sorumuzdayız. Bilim insanı bakterilerin kütlesinin üç gün boyunca değişmediğini görüyor. O zaman hepsini on üzeri eksi on iki yapacak olursak N sayısı yüz çarpı yüz N çarpı on üzeri eksi yirmi iki. Sayıyı büyüttük, kuvveti küçülttük. Ters oldu burası. bir bölü yüz yazacağız çocuklar. Sakın gözden kaçırmayın. bir bölü yüzdür. on üzeri eksi yirmiyi eksi yirmi iki yapmak için burası da yüz çarpı on üzeri eksi yirmi ikidir. Yani M sayısı yüz, N sayısı bir bölü yüzdür. M ile N'nin çarpımı bir olacaktır. sekizinci sorumuzda yüz yetmiş beş dokuz kök yedi. Bakın hocam yüz yetmiş beşi nasıl çıkarırım diyorsanız dikkat et kuzum. Kök yedi sinyalini vermiş. Yani yüz yetmiş beşi yediye böldüğünde dışarı çıkacaktır diyor. Suyun yüksekliği beş kök yedi iken iki tane bilye attığımızda dokuz kök yedi olduysa her birinin kütlesi iki kök yedidir. Bir tane demir bilye atılsaydı suyun yüksekliği ne kadar değişirdi? Bilyenin kütlesi kadar değişirdi. iki kök yedi kadar artar idi.
Geldik dokuzuncu soruya. Duvarın yüksekliği, odanın yüksekliği üç yüz elli iken masanınki yüz elli. O zaman koyduğum kutular iki yüz santimetrelik yer kaplayacak yükseklik olarak. üç yüz on, masanın yüksekliği yüz otuz ise kutular yüz seksen santimetre olacaktır. iki yüz ile yüz seksenin EBOB'unu aldık. Direkt yirmiye böldük. Birinden on tane, diğerinden dokuz tane oldu. Şimdi siyah puntolu cümleyi okuyorum. Buna göre kolilerin bir ayrıt uzunluğu en fazla kaçtır? Bir ayrıtı demek bulduğumuz EBOB'u demektir. Cevap yirmi. Geldik onuncu sorumuza. Görsel birdeki eşit kollu terazi ile görsel ikideki gibi tartılıyor. Yani K'nın kütlesi altıdan küçük, dörtten büyük ise kök on altı ile kök otuz altı arasında olması lazım. Şıklara baktığımızda Ceyhan bu kurala uygundur. Hocam bu kadar basit soru gelir mi derseniz gelebilir. Nereden biliyoruz gelmeyeceğini? Harika bir soru. İkinci zor sorusu bu denemenin. İkinci zor sorusu. Diyor ki biri soldaki ağaçlar arasında beş metre mesafe var. Sağdakilerin arasındaki mesafe yüzde kırk artacak. beşin yüzde kırkı yüz kırk bölü yüzden yedi santimetre ya da yedi metre, daha doğrusu metre. Şimdi aralarında beş metre ve yedi metre olacak şekilde ağaçlar sağlı sollu dikiliyor. Diyor ki bize başlangıç noktasında ilk ağaçlar karşılıklı dikilecekler. Sıfırıncı metrelerde karşılıklı. Bu bizim için zaten en önemli dikkatlerden biri. Yol iki kilometrelik kısmına ağaç dikilmesi gerçekleştirildiğinde karşılıklı olarak aynı hizaya gelen ağaç sayısı beş ile yedinin ekokunu aldınız otuz beş metre. Yolumuz iki kilometreydi. Yani iki bin metreyi otuz beşe bölüyorum. beş kere var. yüz yetmiş beş çıkardık. iki yüz ellide yedi kere var. iki yüz kırk beş. beş kaldı. Yani elli yedi tane karşılıklı dikersem elli yedi çarpı iki yüz on dört tane. Eğer cevaba yüz on dört diye atlarsak buradaki şu cümleyi es geçtin demektir. Başlangıçtaki ilk ağaçlar karşılıklı.
Burada kuzum sıfırıncı metrede birer tane karşılıklı ağaç var. Biz bunların provasını yaptık. Değil mi? O zaman artı iki daha eklersek yüz on altı tane ağaç olacaktır. Sakın kaçırmayın. Geldik on ikinci sorumuza. on ikinci soru zor sorulardan biri olmuş. Size göre deneme çok kolaydıysa eğer zor üç. Diyor ki kırk sekiz tane matematik zormuş. Matematik puanlarını vermiş burada. Şimdi matematiğin puanı seksen. Toplamda kaç puan olacak ki kırk sekiz bölü üç yüz altmış ile denk gelsinler. sekize böldüm on. sekize böldük. Kaç yapıyor? altı. altı bölü altmış. altmış katı, onun altmış katı toplamda altı yüz puan alması gerekiyor. Yani seksen bölü altı yüz, kırk sekiz bölü üç yüz altmışa eşittir çocuklar. Peki hocam altı yüz puan alacak diyorsunuz da burada arkadaşın aldığı puan seksen, yetmiş ve elli. Toplayınca iki yüz puan yapıyor. Evet, iki yüz puan yapıyor ve bakın bana zaten diyor ki Bilal'in girdiği sın-, tüm sınavlar yüz puan üzerinden değerlendiriliyor. Toplam Bilal iki yüz puan aldığı görülüyor şu an. Benim kaç puan almam gerekiyor? altı yüz puan almam gerekiyor. O zaman Bilal yüz, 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 yüz olacak şekilde dört dersten daha puan alırsa, üç dersin puanı da yukarıda verilmişti. Bu sınavdan Bilal buna göre en az kaç dersten sınava girmiş olur? yedi dersten sınava girmiş olur. Buradaki yüzleri anladık mı? Tüm sınavdan, sınavlar yüz puandan değerlendiriliyorsa maksimum yüz alırım. Şu da olabilirdi. Hocam iki yüz puan almıştı ya. seksen, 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 seksen. beş tane seksen alsaydık, altı oldu burası. beş tane seksen alsaydık yine dört yüz puan yapardı. Ama bakın burası beş ders. üç ders de burada var. bir, iki, üç. O zaman sekiz yapıyor. Benden en çok demiyor. En az kaç ders diyor. O halde her birinden yüzer tane almak zorunda. Geldik on üçüncü soruya. Demiş ki deney tüpündeki mesela ben böyle soru bekliyorum. Bunu biraz daha güzelleştirebilir. Bu zor muydu? Değil. Bu yüzde yetmiş beşlik, yetmiş yetmiş beşlik bir soru. Diyor ki on beş, yirmi ve yirmi beş derece iken tüplerdeki bakteri sayıları belirleniyor. Sıcaklık arttıkça hangi deney tüpünde bulunan bakteri sayısı her defasında artar? Sürekli bir artış istiyoruz. Baktığımız zaman artışımıza bir kere kuvvetlerini aynı yapmanız lazım. O halde burasını altmış iki, beş, yedi yüz beş. Bakın altmış iki, beş, yedi yüz beş inişli çıkışlı bir olmaz. İçinde bir olan cevabı sildim. Kuvvet üç, üç, dörtgen hepsini üç yapıyorum. O zaman kuvveti büyütürsek burası seksen dokuz virgül altı, dört virgül beş, üç virgül sekiz sürekli bir azalma eğiliminde, bizden artmasını istiyor. İçinde iki olanlar gitti. Dikkat et. üç ile beş her ikisinde var. O zaman üç ile beş her halükarda doğru. dörde bakıyorum doğru mu değil mi diye. Kuvvetleri aynı. sekiz virgül otuz ikiden dokuz virgül beşe çıkmış, artmış. Sonra dokuz virgül beşten yedi virgül dörde düşmüş, azalmış. Yani içinde dört olan da hatalıdır. Cevap Bursa. üç ile beşe o yüzden bakmana gerek yok. Çünkü başka bir değer kalmadı. Geldik on dördüncü sorumuza. Diyor ki eş, bak kilit sözcük okurken çok önemli. Eşit büyüklükteki pizzaları sırasıyla keseceklerdir. Her diliminde eşit miktarda kalori olduğuna göre kaç dilim olur? Eşit eşit laflarını duyuyorsak ne yapacaktık? Hocam EBOB yapmamız gerekiyor. iki bin sekiz yüz ile iki bin dört yüz kalori. dört yüz kalori, kalorilik dilimlere ayırdığımızda birinden yedi tane dilim, diğerinden altı tane dilim olacak. En az kaç dilim oldu? on üç dilim. Kilit sözcükler eşit lafıydı. Unutmayınız lütfen. Geldik on beşe. Buna benzer soru çözmüştük yıl içindeki denememizde. yüzde on artırma hakkımız var. Yani otomobilin hızı on bir puan artırabilirim. yüzde onu on birdir. yüz yirmi bire kadar ceza yemez. Otobüsü yüzde onu on yapar. yüz ona kadar ceza yemeyiz. dokuz puan artırırsak doksan dokuza kadar ceza yemez. Şimdi bakıyorum.
Diyor ki bize rastgele seçilecek bir aracın ceza kesilmiş araç olma olasılığı. Otomobil yüz yirmi bir gidebilirdi, yüz otuz gitmiş, ceza yer. Kamyonet yüz ondu, baraj yüz on kamyonet doksan dokuz, yüz on demiş, ceza yer. Otobüs yüz ona kadar çıkabilir, yüz on beş ceza yer. Otobüs doksan sekiz ile gidiyor, yavaş gidebilir, sorun yok. Kamyonet doksan dokuzla gitmesi gerekiyor maksimum. yüz yirmi yapmış, ceza yer. Otomobil yüz sekiz ile ceza yemez. altı tane olası örnek uzayımız var. dört tanesinde ceza yersek sonuç iki bölü üç olacaktır. Geldik on dörde. Diyor ki katlandığında kırmızı ile maviler üst üste katlandığında mor renk elde ediyor. Mor renk görme olasılığı nedir? Birbirinin üstüne gelecek yerler. Burası gelir. Burası geldi. iki. Burası geldi. üç. Burası geldi. dört. dört tanesi denk gelirse dört bölü on altıdan bir bölü dört olacaktır. Cevabımız Denizli'dir. Geldik on yedinci soruya. Bize bir kuraldan bahsediyor. Kural. Böyle sorular bekliyoruz çocuklar. Demiş ki A rastgele bir sayı olsun. İkinci maddemiz çok önemli. A ile aralarında asal A artı birden büyük en küçük B sayısının A ile B ekokları paralı olacaktır. Bir kere A ile aralarında asal olacaksa ekokları direkt A çarpı B'ye eşittir. İlk adımda sekizi aldıysam dokuzdan büyük sayılara bakacağız. on, on bir, on iki diye gidecek. sekiz ile arasında asal olan ilk sayımız on birdir. sekiz ile on birin çarpımı seksen sekiz. Cevap Bursa'dır. Geldik on sekizinci sorumuza. El dokuması halının alanı üç kök üç ile kök üçü çarparsak dokuz metrekare. Makine halısı iki kök üç ile iki kök üçü çarptığımızda dört kere üçten on iki metrekare. Yün halımız kök on sekiz dediğimiz üç kök iki ile iki kök ikiyi çarparsak on iki metrekare.
Kaç lira öderiz? dokuz kere on doksan, on iki çarpı beş altmış, on iki çarpı on iki yüz kırk dört. Topladığımızda iki yüz doksan dört T L ücret öderiz. Geldik on dokuzuncu ve yirminci sorumuza. Grafiğe göre yapın demiş. Rastgele seçilen bir güne ait rastgele bir gün seçiyorsam örnek uzayımız otuz bir, çünkü otuz bir gün var. Havanın yağmurlu olma ihtimali, yağmurlu günü maviyle boyayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş bölü otuz bir. İlk cevabımız Adana şıkkı olacaktır. yirminci soru yine grafiğe göre yapın demiş. Okuyorum. Bulutlu olarak tahmin edilmiş günlerden, bakın size hep bunu diyorum. Olasılık sorusu okuyorsanız ilk beş cümleden bir kelime kesinlikle örnek uzaydır. Bulutlu olarak tahmin edilmiş gün diyorsa örnek uzayımız bulutlu gün sayısı. Bulutlu gün sayısına baktığımızda bulutlu günleri de sarıyla boyayacağım. Bulutlu günlerimiz sarıyla boyayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane bulutlu günümüz var. Bulutlu gün sayısı sekiz. Diyor ki rastgele seçilen bir günün hafta içinde olma olasılığı. Hafta içinde olma olasılığı şu bölmeden mi olacak? Kaç tane geldi? beş tane. Sonuç beş bölü sekizdir. Anlaştık. Sakın, bakın burada otuz bir bölü sekiz de var. Sakın oraya düşmeyin çocuklar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize başarılar dilerim çocuklar.